Değerli arkadaşlar, şimdi bahçedeyiz.
Bu şeylerin pili bir dayanıyor var ya.
Kurbağaların birbirine kur yapması ya da çiftleşmesi. O kadar güzel hayvanlar ki. Murat abi, böyle bir durum var. Çok fazla bir erkek arı var. Vazıl vuzul hepsi dışarı çıkmış. Nedendir acaba, sebebini sorayım dedim sana da. Bak, hep erkek arılar geliyor. O vuzul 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 bir yerden erkek arı geliyor. Bunda bir sıkıntı var mı? Bilgilendirebilir misin? Evet. İlkbaharın başından beri uğraştığım bahçem bitti ve şu anda görüyoruz kupkuru bir şey kaldı. O yeşillik kayboldu gitti. Vay be. İnsan ömrü de aynen bu şekilde. Bir varsın, bir yoksun. İnsan üzülüyor.